Evet arkadaşlar, bugün izometri konusunu anlatacağım. Öncelikle izometrik sistem ya da izometri nedir? Şudur izometri. Ee, mesela üç boyutlu değildir gerçekte ama sanki üç boyutluymuş gibi görünen çizimlerdir. Öncelikle izometrik çizim yapmamız için gerekli bir takım ayarlar var AutoCAD'de. Bunu yapalım. Şuradan, e, buradan Object Snap Settings'e giriyoruz. İlk sekme, ilk seçen şey Snap and Grid'e tıklıyoruz. Oradan Rectangular Snap'te tik var. Biz onu izometrik Snap'e getiriyoruz ve OK diyoruz. OK deyip çıktıktan sonra mouse'umuzun şu şekilde değiştiğini görüyoruz. Kafamız karışmasın diye şu Grid modu da kapattık. Şöyle ayarlamış olduk. Şimdi e, burada birkaç önemli nokta var. E, örneğin ben e, diyelim ki bir çizgi çizeceğim. Çizgim ortho modu açıyorum. Çizgimi ben üç farklı şekilde çizebilirim. Ctrl E ile bu farklı seçenekleri görebiliyorum. bir, iki ve üç. Bakın dikkat ederseniz bir, boyu kısaldı. iki ve üç. Bu üç farklı şekilde çizgimi çizerim. Yani Ctrl E ile her zaman farklı izometride biliyorsunuz üç boyutlu çizim gibi görünecek. Ve aslında gerçekte üç boyutlu olmayacak. Ee, ve bu üç farklı durumu Ctrl E seçeneğiyle görüyoruz. Bir de diğer bir önemli durum ise nedir? Ee, çember diye bir şey yoktur izometride. Elips kullanılır. Ee, elipsi getiriyoruz. Axis End seçeneğini seçiyoruz. Oradan aşağıdan çıkan seçeneklerden Iso Circle'ı tıkladığımız zaman ve bir çember çiziyoruz. Sonra da Ctrl E ile farklı seçenekler bir, iki, üç, bir, iki, üç. Farklı seçenekleri bu şekilde görüyoruz. En iyi şöyle bir sıkıntımız var izometrik Circle'da. Sadece burada fillet komutunu kullanabiliriz modify komutlarından. Onun dışında diğer fillet komutlarını izometrik sistemde kullanamayız. İşler çok karışır. Yani kullanmamız mümkün değil. Şimdi en iyisi burada bir örnek çizelim ve örnek üzerinden gösterelim. Şimdi benim önümde bir örnek var. O örneği hep beraber çizelim. Onu güzelce bir renklendirelim. Ölçülendirelim. Şimdi şuradan şu tarafa doğru kırk beş birim gidiyoruz. Sonra buradan bu tarafa doğru kırk beş gittik ama gidemedik mi? Evet, maalesef limit ayarımız çok <laughs> düşük olduğu için nokta gibi görünmüş. Evet, gitmişiz aslında kırk beş. Sonra oradan da bu tarafa doğru Kontrol E ile farklı seçeneğimi değiştiriyorum. on beş gittim. Enter'a bastım. Böyle böyle gitmem lazım. Buradan bu tarafa doğru tekrar kırk beş. Enter. Şu tarafa doğru on beş. Şunu çizdik. Aşağı doğru kırk gidelim. Kontrol E. kırk gittik. Buradan şu tarafa doğru Kontrol E. Kaç gidelim? otuz gidelim. otuz gittik. Enter'la onayladık. Yukarı doğru çıkıyoruz. Kaç çıkacağız? yirmi beş çıkacağız. yirmi beş çıktık. Onay verdik. Sonra hmm, orası on herhalde. Ee, yirmi tekrar içeri doğru gelelim. yirmi geldik. yirmi. Buradan yukarı doğru on gidiyor. Bazen böyle tutmaya çalışıyor falan. on dedik. Sonra bu tarafa doğru beş. Sonra yukarı doğru birleştirdik. Escape ile buradan çıktık. Geldik. Buradan bu tarafa doğru on beş gidiyorum. Sonra buradan yukarı doğru çıkacağım. beş çıkıyorum. beş. Sonra aşağı doğru beş. Sonra yukarı doğru on. Yana doğru yirmi beş. Aşağı doğru on. Yana doğru beş. Şöyle rahat yaparım. Bu tarafa doğru beş. Şu tarafa doğru kaç olur? on beş. beş o zaman otuz olur herhalde, değil mi? Şurası on beş. S. Ha pardon. on beş. beş de burası. on olması yok. on beş olması lazım. on beş. Evet, on beş. Yukarı doğru tekrar yirmi beş. Şunları şöyle birleştirelim. Sonra yine line'a girdik tekrar. Şuradan içeri doğru şöyle Kontrol E ile düzeltelim. yirmi dedik. Şunu şöyle yapıp bıraktım. Şimdi giriyorum. Buradan trim komutuna giriyorum. Trim'e tıkladım. Onay verdim. Ve şu gereksiz yerleri siliyorum.
Tabi aslında bunu biraz erken yaptık. Birazdan yine trimleyeceğiz. Şuradan aşağı doğru beş inmemiz lazım. beş onay. Şöyle birleştireceğiz. Şimdi şu gereksiz yeri yine trimleyeceğiz. Evet. Şimdi tabii şu çizgiyi de çekmemiz lazım. Güzel. Şimdi şuradan bir takım çizgiler çizeceğim. Şöyle rahat çiziyorum. Şöyle. Tekrar komuta girelim. Şimdi bunu böyle uzatıyorum yoksa bir yerleri yakalayacak, beni sürekli rahatsız edecek. Tekrar trim komutuna girdim. Şimdi bir onay vermedim, onu vereceğim. Trim'e girdim. Onayımı verdim. Şu gereksiz yerleri hepsini siliyorum. Şurada galiba iki çizgi üst üste bindi. Bir bakalım. Evet. Artık orası tek çizgi. Güzel. Bu şekilde şeklimi çizdim. Şimdi en önemli kısım elipsler kısmına geliyoruz. Elipsler kısmında on beşi on beşlik şu köşeden alacağız. Buradan şu tarafa doğru on beş diyorum. Önemli olan yerden yakaladı. Yukarı doğru da on beş diyorum. Buradan da yakaladık. Tabii şurada iki çizgi üst üste bineceği için ikinci yazdığım çizgiyi siliyorum. Merkezi şu olan, çapı da on olan bir elips. Geliyorum. Axis end diyorum. Zaten bütün çemberler elipstir. Iso circle diyorum. Yani izometrik sistemde bütün çemberler elips olarak kabul ediliyor. Merkezi bu. Bana ne diyor? Yarı çapı kaç? Çapı on olduğuna göre yarıçap beş diyorum. Bunu çiziyorum. Sonra yine şu sistemin tam merkezinde. E, tam merkezde orta noktaları şöyle birleştiririm. Bunun da orta noktasına bir izo elips yine çekerim. Bunun da yarıçapı sekiz olmamış. Ama şekli buna benzemiyor. O zaman değiştiriyorum. Kontrol E. Evet bu. Buna da sekiz dedim. Bunu da böyle çizdim. Şimdi ölçülendirme kısmına geçelim. Ölçülendirme kısmı e, için bir layer açalım isterseniz. New layer diyorum. Şuradan üzerine gelince new layer alt end falan diyor. Ona tıklayınca yeni bir layer otomatik açıyor. Rengimiz ne olsun? Rengimiz açık yeşil olsun. Çizgimiz continuous olsun. Uzun kalınlığında da bir sorun yok. Tamam. Şimdi Bir kere ölçülendirme de çok önemli, izometrik sistemin ölçülendirmesi. Kesinlikle buradan mesela girdiğimiz zaman ölçülendirmeye linear'ı kullanmıyoruz. Hemen ne aligned'ı kullanacağız. Yani eğik çizgilerin ölçülendirmesi. Bunu seçtim. Ve en önemli nokta tabii ki elipslerin ölçülendirmesi. Elipslerde mutlaka bir çap olmalı ve biz ancak çapın üzerinden ölçülendirebiliriz. Bu şekilde ölçülendiriyorum. Bakın şunu mesela ancak neyi ölçülendirebilirim? Yarı çapını. Şöyle bir şey yapsam olmaz değil mi? Çünkü çapı üzerinden geçmiyor. O zaman ben bunun yarı çapını ölçülendirebilirim. Aligned desek kaçmış? beşmiş. Evet, çap on, yarıçap beş. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz ölçülendirmeye. Dediğimiz gibi nereden giriyoruz? Aligned'dan girdik. Girdikten sonra her şeyi böyle ölçülendirelim bakalım. Şurayı ölçülendirdik. Ee, onay verip doğrudan komuta geçebiliyoruz. Onay veriyorum doğrudan komuta. Hmm. Orası biraz yirmi beş virgül elli dört değil de yirmi beş olmalı. Herhalde doğru noktalardan tutamadık. Bir daha bir girelim. Evet bakın. Biraz önce şu noktadan değil de şu noktadan tuttuğum için hafif de olsa bir farklılık oldu. Başka noktaları yine ölçülendirelim. Ölçülendirme oldukça önemli bir şey. Çünkü sizin çizdiğiniz şeyin boyunun ne kadar olması olduğu yani önemli bilgi. Mühendislik için zaten mühendislik kelime manası bakımından ölçme biçme manasına geliyor. Yani tam olarak bizim alanımız. Evet, şöyle her şeyi ölçmüş olduk. Ölçmediğimiz bir şey kaldı mı? Bir de şurayı ölçelim. Şimdi ben bunları ölçtüm ama gördüğünüz gibi yani şekil çok dağınık bir hal aldı. Şimdi bu şekli nasıl düzelteceğiz? Bunu anlatacağım. Burada oblique komutunu, komutunu kullanacağız. Oblique komutu normalde biz şu an Home sekmesindeyiz. Annotate sekmesinde ve Dimensions'lar kısmındadır.
Buradan böyle ararsanız şu şekil. Üzerine geldiğinizde oblique yazıyor. Bu komuttur. Bu komutu sağ tıkladığınız zaman Add to Quick Access Toolbar derseniz, ben yaptığım, yapmış olduğum için benimki şu an tıklanmıyor. Siz tıkladığınız zaman şuraya gelir. Quick Access e, Quick Toolbar dediğimiz yer burasıdır. Şu an ben ekranı küçülttüğüm için şuradan biraz açarak gösteriyorum. Şuraya tıklıyorum. Size burada direkt çıkacaktır. Buradan oblique seçeneği. Buna tıklıyorum. Ve şu seçenek şuraları tıklıyorum. Mesela bu taraftakileri. Bu taraftakiler mesela şu an çok eğik duruyor değil mi? Çirkin bir görüntü var. Mesela bunları tıkladım. Sonra onay verdim. Kaç dereceye ben bunları yatırayım diyor. Mesela diyelim ki iki yüz on uygun mudur? Evet, iki yüz ona biz bunları yatırdık. Şunu da yatırabilir miyiz? Oblique. Genelde işte açı olarak ya iki yüz on, doksan, altmış bu gibi açılar kullanıyoruz. Hangisi uygun olursa ona göre yatırıyoruz mesela. Bir saniye buna bir bakalım. Bir daha bakalım. Girdik. Objeyi seçtik. Onay verdik. Açıyı yaz diyor. iki yüz on dedim. Evet, bu da güzel oldu. Şimdi mesela şunları, şu alt kısımdakileri doksana yatırabilirim. Şunu yine doksana yatırabilirim. Onlara bakalım. Oblique'ye girdim. Şunları seçtim. Şunu da seçtim. Şunu da seçtim. Kaç olsun diyorum bunları. Onay verdim. doksan, yani tam bulundukları konuma dik olsun. Bakın ne güzel. Şunu yine iki yüz ona yatırabiliriz. Onu gözden kaçırmayalım. Şunu onay verdik. iki yüz ona yatırdık. Bakın şeklimiz eski şekle göre daha düzgün oldu. Bak şurada kırk beş ölçmüşüm. Şurada kırk beş. Gereksiz. Şunu silelim direkt. Sonra mesela şunları yatıralım. Şunları biraz fazla uzak olanları keselim. Tabi burada şöyle bir sıkıntı var. Mesela şu obje yakalama komutunu kapatırsanız daha rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Şunları şöyle ayarlayabiliriz. Şunu da şöyle küçültelim yani. Ortasında orta nokta çıkıyor. O orta noktadan tutup bakın şurası beşmiş, şurası onmuş. Yine şunu da aynı şekilde düzenleyebiliyoruz. Tam çizgi ortasında.
Çıktığımız zaman bakın daha düzgün bir şekilde oldu. Şu otuz iyi. Şu kırk sadece çirkin kaldı şimdi. Bunu da geldim. Oblique'ye giriyorum. Bunun için herhalde doksan desek tam bir sonuç bulamıyorum. iki yüz on diyelim. Oblique altmış desek o da olmuyor. iki yüz on. Evet, iki yüz on en uygunu. Bu şekilde bakın şeklim ilk şeklimden şimdikine ne kadar düzgün bir hal aldı. Şimdi bunları ne yapalım? Bir de biraz önce layer komutu yapmıştık. Bütün ölçülendirmelerimizi teker teker seçiyoruz hemencecik. Ve hepsini seçtim şu an. Hepsine giriyorum. Layer komutuma atıyorum. Buradan ölçülendirme komutu belirlemiştim. Bu şekilde şeklimi güzelleştirdim. Boyama işlemini buraya tıkladığımız zaman draw komutlarına Hatch'i tıklıyoruz. Hatch'i tıklayınca karşımıza şöyle bir ekstradan satır geliyor. Buradan pattern'dan giriyoruz. Solid diyoruz. Solid yani katı. Tek bir renk olsun. Ha, burada taramalar falan da var. Biz tarama almayacağız. Buradan diyelim ki kırmızı dedik. Şimdi bu şeklimizin e, ön taraflarını kırmızıya boyuyoruz. Şöyle kırmızıya boyadık. Üst taraflarını diyelim ne olabilir? Örneğin yeşil olabilir. Bakın yeşile gelince otomatik orası yeşil oldu. Bu yüzden ne yapmalıyız? Kırmızıya getirdik. Kırmızı. Şimdi escape ile çıktık. Orası tamam. Şimdi komuta tekrar giriyoruz. Farklı bir komut uyguluyoruz. Hatch dedik. Bu sefer yeşil alıyoruz. Ve diyor şuralar yeşil olsun mesela. Şuralar hep yeşil. Evet. Üst tarafı yeşil olacak. Tamam. Komuta çıktım. Tekrar girdim. Böyle girip girip çıkacağız. Mesela ne olabilir başka? Mavi. Bu tarafta mavi olabilir. Yalnız bizim şöyle bir şey var. Ön taraf kırmızı, iç tarafları da boyamamız lazım. İç taraflarımız da kahverengi olsun. Geldik. Hatch dedik. İç taraflar kahverengi seçtik. Şuraları da kahverengi yapalım. Haliyle o zaman yukarıdan bakınca iç kahverengi olduğu için buralarda kahverengi görünecek. Şurası da ne olabilir? Orayı da bir renk yapalım.
Burası da koyu yeşil olabilir. Çünkü evet. Bu şekilde şeklimizi çizmiş olduk, boyamış olduk. Görüldüğü gibi şeklimiz üç boyutlu olarak görünüyor. Şimdi layer'ların bir noktasından daha bahsetmek istiyorum. Şimdi layer, iki layer yaptık ya. Şimdi layer'ın zaten avantajı da bu. İstediğimiz layer'ı kilitleyip istediğimizi açabiliriz. Şurada lambalar var. Zaten şu an iki, şu def points'ı hiç görmeyin. Bu önemsiz bir şey. Sıfır layer'ı ve bu ana layer'dır. Bu da bizim sonradan yapmış olduğumuz ölçü layer'ı. Şimdi şu ana layer'ın ışığını burada uyarı aldım. Çünkü diyor siz ana layer üzerinde çalışıyorsunuz. Onun ışığını söndüremezsiniz diyor. Doğru. Geldim. Layer bire aldım. Şu an çalıştığım layer layer bir. Sonra girdim. Ana layer'ın ışığını söndürdüğüm zaman bakın benim şu anda sadece ölçülerimi görüyorum. Şeklimi kesinlikle görmüyorum. İstersem buradan layer'dan şu anda diyor bunda çalışıyorsunuz diyor. O yüzden önce ana layer'ı alalım. Ana layer'dayız. Şimdi ölçüyü söndürelim. Ana layer'ı açalım. Evet. Şu anda da ölçü yok. Sadece ana layer üzerindeyiz. İsterseniz gelin her iki layer'ımızı da tekrar açalım. Açtık. Sonra layer properties'e girip bir layer daha yapalım. Bu layer'ımızın adı da renkler olsun. Renkler. Dedik. Enter'a bastık ve çıktık. Sonra buradaki bütün renklerimizi de gelelim layer'a atalım. Bu layer'ımıza. Bakın sadece renkleri tutuyorum. Sonra geldim layer'ıma. Renkler layer'ıma attım. Şimdi bakalım. Şu an hangi layer'da çalışıyorum? Ana layer'da. Diyorum ki bütün renkleri kaldır. Işığı kapattığım zaman bakın bütün renkler kaldırdı. Yalnız bir tanesini atmayı unutmuşuz. Onu da atalım. O yüzden o kaldı. Onu aldım. Kaldı. Tutalım. Gelelim. Onu da renklerin içine atalım. Evet. Şimdi onu da renklerin içine atmış olduk. Renkleri açınca bakın hepsi birden geliyor.
Tam onu biraz önce tam tutamamıştım. O yüzden sıkıntı yaşadım. Şimdi geldik. Diyelim ki bütün layer bir dediğimiz ölçüydü. Ölçülendirme hepsi gitsin diyorum. Bakın bütün ölçülendirme gitti. Bütün layer'larım gitsin diyorum, renklerim. Kapattığım zaman bütün layer renklerim gitti ve şeklim olduğu gibi geldi. Şimdi tekrar geldim. Renklerimi açıyorum. Renklerim geldi. Ölçülendirmeyi açıyorum ve ölçülendirmem geldi. Şurada bir sıkıntı var sanki. Bu herhalde bizimle ilgili değil bu. Bu önemsiz programla ilgili bir sıkıntı. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.